Arkadaşlar, şimdi size e, fabrika çıkışı bir farklı olan bataryanı göstermek istiyorum. Elektrikli bisikletlere bataryası. Mükemmel. Güzelce toparlamışlar. Şimdi şuraya bakın. Pilleri içinden sıvı silikonla poşet yapıp vakumlamışlar. on sekiz altı yüz elli pilleri görüyorsunuz. Yani nasıl bir teknoloji kullandıysalar güzel yapmışlar. Yani suya dayanıklı olsun, sıcak e, soğuklardan falan koruma olsun diye mükemmel bir işçilik yapmışlar.